Sevgili izleyiciler, şu an SAGÜSAD'ın fotoğraf sergisindeyiz ve dünyada fotoğrafçılık denince Türkiye'nin mihenk taşları var. Adapazarlı Beşli Grup olarak da bilinen ve şu an yaşayan efsane olarak adlandırdığımız Sakaryalı ünlü duayen fotoğraf sanatçısı Sayın İbrahim Zaman'la birlikteyiz ve SAGÜSAD'ın mükemmel fotoğraf sergisindeyiz. Tabii muhteşem beşli dedik, en yakın şahit olan yıllarca dostluk, kardeşlik ilişkileri içerisinde sanatını icra etmiş bir üstadımız var. Düşüncelerinizi rica edeceğim efendim.
Ertürer'le.
Ertürer'le ilgili, evet.
Neresinden başlayayım? Yarın sabaha kadar konuşabilir miyiz?
Evet, sana serbest İbrahim amca. <laughs>
Efendim, şimdi biz buraya onun ışıklar içinde yatası, ruhu için, anmak için geldik ve bir güzel grubumuz oldu. O güzel grubun kurucuları içindeydik. Ben, Mümtaz Ertürer, Naci Sevinç ve Hüsnü Gürsel. Ayrıca Hayri Yazıcıgil diye bir grubumuz. Genişletmek istemiyorum çünkü çok vakit kaybetmeyelim. O güzel grup deneme yanılma yöntemleriyle o sıralarda, düşünebiliyor musunuz? Adapazarı 5 yıl önce kaza daha.
Evet.
Kocaeli'nin kazası. Biz 62'de ilk sergimizi açmış kişiyiz. Yani 5-6 yıl sonra büyük şehir olmuş yerin yankıları buradan İstanbul'a taşındı. Ve İstanbul'a taşınmış olan bütün bu güzellikler, onlarca sergi açtık. İstanbul'da Grup 5'in yankılanması her taraf tarafından kabul edilen bir olgu haline geldi. Çünkü bizim Adapazarılı Grup 5 olarak o günkü yankılanmalarımız fevkalade durumdaydı. Bugünkü gelişmelere bakarsak bizim o zaman ne zorlukları yendiğimizi görürüz. Biz bugün çok şükür fotoğraf sanatçıları kitapları yapılacak hale geldik. Hepsi ışıklar içinde yatsın. Bu sevgili arkadaşlarımın tek temsilcisi kaldım.
Ruhları şad olsun.
Allah razı olsun efendim. Tabii ki birbirinize itici güç olarak bugün ülke çapında, dünya çapında tanınan insanlar haline gelmeniz, fotoğrafçılık mesleğini, sanatını insanlara, topluma sevdirmiş olmanız da ayrıca takdire şayan bir durum. Bu manada vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Sakarya TV olarak.
Estağfurullah efendim.
Bu arada SakaryaTV sahibi sevgili Şaban Mergül abimin de ustasıydı. Bu manada siz de çok iyi tanıyorsunuz Şaban abimi. Çok duygulu anlar yaşıyor. Sizinle birlikte olduğunda aranızdaki muhabbeti gördüğümde ben de çok etkileniyorum. Bu manada da ayrıca teşekkür ediyoruz.
O benim sevgili kardeşim. Üstelik de marifet üstüne marifet ekleyen, bıkmayan, usanmayan ve bugün Adapazarı'nı harika bir şekilde Türkiye'ye yayan bir kardeşimiz. Ne güzel, ne mutlu sizden, sizden.
Çok teşekkür ediyoruz İbrahim amca. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun. Ama ne yazık ki çok üzgünüm. Bugün ben üzüldüğüm bir şeyi size anlatayım. Geldiğim zaman çok şaşırdığım, pozitif olarak çok şaşırdığım Ofis Sanat Galerisi vardı ve orada sergi de açtım ben. Gurur duydum Adapazarı'nda böyle bir şeyin yapıldığını. İştahla, hoşlukla, aman ne güzel diye diye buradan ayrılıp gidiyordum. Ama şimdi oranın kapatıldığını öğrendim. Halı tezgahları orada halı dokuyorlarmış. Hiç itirazım yok. Tabii ki o da bir aydınlık meselesi. O da bir kültür meselesi. Ama onu herhangi bir yerde atölye olarak da yapabilirsiniz. Ama yapılmış, var olan çok müstesna bir sanat galerisini bunlar için yok etmek doğrusu beni çok üzdü. Onu bir başka yere devretmelerini, başka bir yerde o faaliyeti yapmak mümkün. Ama bir heykel, bir resim, bir fotoğraf sergisini orada yapmanın bambaşka bir lezzeti olur.
Lezzeti olur.
Bambaşka bir şekli olur. Başkanım beni bağışlarsa lütfen bu konuya, ben kendim için istemiyorum. Hani bir tabir var, kendim için istiyorsam namerdim diye.
Toplum için.
Ben toplum için istiyorum. Başkanım da toplum için zaten başkanımız.
Bize bu lütfu çok görmez inşallah.
Sayın Ekrem Başkanımız bu konularda çok hassasiyet gösteren bir Büyükşehir Belediye Başkanı. Sizin gibi bir üstadın bu dileklerini en kısa zamanda yerine getirip bahsettiğiniz üzere yeniden bir sanat merkezi haline getireceğiyle ilgili en ufak bir kuşkum yok. Efendim size çok fazla zahmet tekrar vermek istemiyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Rica ederim, sağ olun. Başkanım ukalalık yapmışsam beni bağışlasın.
Estağfurullah.
Ama ben bu konudaki üzüntümü söylemek istedim.
Çok iyi yaptınız. Başkanım gerçekten çok hoşgörü sahibi bir insan. Bu manada da size ehemmiyet veren önemli duayen insanlardan birisiniz.
Sağ olun.
Dolayısıyla bunu uygulamaya sokacaktır efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.